İnsan DNA'sının %60'ı muzla aynıdır. Yani biz muzlara hiç de yabancı değiliz. Karıncalar hiç uyumaz ama kısa kısa dinlenirler. Kelebeklerin tat alma organı ayaklarındadır. Yani yiyeceği ayaklarıyla tadarlar. Amazon ormanları öyle büyüktür ki 20 dakikada bir yeni bir böcek türü keşfedilir. Bal arıları yıldızları görebiliyor. Evet, güneş olmasa bile yönlerini yıldızlara bakarak buluyorlar. Dünyadaki tüm okyanus suyu 3 kat uzaya yayılabilirdi. Hacmi inanılmaz büyük. Baykuşlar kafalarını neredeyse 270 derece döndürebilirler. İnsan beyninin %90'ı su. Ama bu su beynin çalışmasını mümkün kılıyor. Dünyada yazılmış tüm kitapların %80'i kayboldu. Tarih boyunca bilgiler silindi. Ayda bir gün 27 dünya günü sürer. Yani bir ay günü neredeyse bir ay uzunluğunda.